İngiltere A B referandumu için gün saymaya başladı. Anket sonuçlarına göre İngilizlerin birlikten ayrılıp ayrılmayacağı sorusunun yanıtı gizemini koruyor. İngiliz Enerji ve İklim Değişikliği Bakanı Barry Gardiner, Avrupa Birliği'nde kalmak veya gitmek konusunda kararı verecek olanların henüz ne istediğini bilmeyenler olduğunun altını çiziyor.
I think the most interesting thing about the recent poll is that we have about twenty, twenty-five percent of people who just haven't made up their mind.
Bence anketlerin en ilginç kısmı insanların yüzde yirmi yirmi beşinin henüz ne istediğine karar vermemiş olması.
Yep, the, those who know one way or the other, it's close.
Evet, kendilerini bir tarafa daha yakın hissedenler çoğunlukta.
Um, but the vast deciding factor here are going to be the don't knows.
Ancak burada son sözü söyleyecek olanlar henüz kararını vermedi.
They're going to be the people who, who really on the day of the poll itself go into the polling station and don't know which box they're going to put their cross into.
Referandumdan çıkacak cevap hangi oyu kullanacağına o sabah karar verecek insanlara bağlı. Avrupa Birliği'nde kalmak isteyen İngilizler, İngiltere'nin birlik içinde daha güçlü olduğuna inanıyor. Avrupa Birliği uluslararası siyasal platformda İngiltere'den daha önemli bir etkiye sahip. Ayrıca birliğin sunduğu tek ve büyük ekonomik pazar ve güvenlik önemli avantajlar.
If you want to uh, ensure that companies don't uh, abuse your tax laws, whether you're talking about companies like Amazon and Google, um,
Eğer Amazon ve Google gibi şirketlerin vergi yasalarını çiğnemesine engel olmak istiyorsanız, bunu ulusal düzeyde yapamazsınız. Onlara Avrupa Birliği'nde dolaşmak istiyorsanız bunlar uymanız gereken vergi kuralları demek zorundasınız.
you need to be able to do that, not at a national level, but actually saying, if you want to trade within the European Union as a bloc, you have to observe these tax rules.
Avrupa Birliği'nde kaldığımız sürece en az vergi ödedikleri ülkeleri merkez seçen uluslararası şirketlere karşı elimiz çok daha güçlü.
So we have much more power against international global companies who would really arbitrage where they did their business and where they paid their taxes, um, if we were to be an isolated nation on our own.
Bu şirketlerin karşısında yalnız olmadığımız, bir arada durduğumuz için daha güçlüyüz. Ve ben bu son kararın verilmesi gerektiği gün geldiğinde insanların Avrupa Birliği'nin sunduğu güvenliği seçeceğine inanıyorum.
Far stronger if we're together. And I think people, when it comes to that final vote, will vote for the security that the European Union provides.
Avrupa Birliği'nden çıkmak isteyenlerin argümanlarının başındaysa kendi kaderlerini kendileri belirlemek, tasarlanacak yeni yasa ve kanunlarda özgür olmak var. İngilizlerin bir kısmı bu oylamayı Avrupa Birliği'ne üyelik şartlarını değiştirmek için kullanmak istiyor.
There are people, principled people, I may disagree with them, but they will be voting to leave the European Union.
Prensipleri olan insanlar var, aynı fikirde olmayabilirim. Onlar Avrupa Birliği'nden ayrılmak isteyen insanlar.
That's not something that anybody can then say, well, you didn't really mean to do that.
Ancak hiç kimse onlara hayır canım öyle demek istemedin diyemez.
We have to respect the electorate.
Kararlarına saygı duymak zorundayız.
The electorate will vote on a once-in-a-lifetime decision.
Seçmen oyunu verdiği zaman bu hayat boyu sürecek bir oy olacak. Avrupa Birliği'nden ayrılmak en az beş on yıl sürecek bir kaos döneminin başlangıcı olur.
Disentangling from the E U would take a chaotic period of probably up to five to ten years.
İnsanların bunu göze alacağını sanmıyorum. Ve her kim bu referandumun Avrupa Birliği ile pazarlık etmek için kullanabileceğini düşünüyorsa hayal dünyasında yaşıyor demektir.
Um, people are not going to do that lightly. And anybody who thinks that we can simply use the fact that we have had a vote to leave as a bargaining chip to stay is in cloud cuckoo land.